Ferit annesini şikayet etmiş. Polis götürdü Azade'yi. Ortalık karıştı burada. Abi kardeş birbirine girdiler.
Haber var mı evlat?
Haber var Bahtiyar abi. Azade'yi içeri almışlar.
Aa, şimdiden can yakmaya başladın ha?
Daha kimsenin canı yanmadı ya. Biz buna can yanması demeyelim de can sıkıntısı diyelim. Mutluluk bir tek bize mi haram Bahtiyar abi? Bir gün herkes yaşattığını yaşayacak. Göreceğiz.
Aslanım benim.
Hadi kolay gelsin.
Ne zamandır gelmiyorduk buralara. Bizim kayığımıza baktın mı, burada mı?
Baktım. Dördümüzün bindiği, birbirimize güvenerek, severek denizin ortasında kahkahalar attığımız o kayık çok sağalmış. Batmış. Geçmişteki en güzel anılarımızla birlikte suyun dibine gömülmüş.
Buraya niye geldiğini anladım. Bana kızmakta da çok haklısın.
Lütfedip kocama aşk ilanında bulunmanın herkesten çok beni acıtabileceğini fark ettim, öyle mi?
Betül, ben sana rağmen bir şey yapmadım. Yıllardır benim içimde biriken, beni zehirleyen şeyleri kustum sadece. İlk defa gece rahat uyudum.
Sen rahat uyudun. Ama başka birini uykusuz bıraktın. Sen en yakın arkadaşın sadece kocasını değil, uykusunu da çaldın. Ne yapayım? Tebrik mi edeyim? Evine çiçek mi yollayayım anne?
Bağır, çağır, küfret. İstiyorsan vur. Ama kendimi sana karşı savunmayacağım artık.
Senin karşında artık böyle istediğin gibi oynayabileceğin bir Betül yok. Eğer evliliğimi yıkmaya, kocamı elimden almaya kalkarsan çok kötü şeyler olur. İnan bana çok kötü şeyler olur Hande.
Arkadaşım, ben seni çok seviyorum. Merak etme, kimseyi ayırmaya niyetim yok. Ben bedel ödedim, bitti.
Açmıyor mu?
Açmıyor.
Babam amcama kızıyor ama amcam haklı anne. Babaannem Ayşe ablanın hayatıyla oynamış resmen. Ayşe ablam onun yüzünden neler çekti. Yazık ya.
Bana baksana sen. Babaannen ne yaptıysa evladı için yaptı. Yarın öbür gün böyle bir şey olduğunda sen bizi ihbar mı edeceksin? Bunu mu demek istiyorsun?
Ben herkes yaptığı hataların cezasını çeksin diyorum anne.
Bana da güvenmeyin diyorsun yani.
Keşke bu dünyada herkeste, her şeyde hakkaniyet olsa sevgilim. Ama öyle bir dünya yok. Bizim bir bebeğimiz olacak. Ama sen öfkelenince gözün hiçbir şey görmüyor.
Ne demek şimdi bu? Bebeğim olacak diye haktan, hukuktan, adaletten vaz mı geçeyim? Çocuğum olacak diye karıma haksızlık yapılsın, ben de susayım, gelen geçen şamarı vursun gitsin, öyle mi?
Öyle değil tabii ki. Varsın bize saf desinler. İyi niyetimizi, iyi kalbimizi anlamasınlar. Bırak bizim alacağımız olsun onlardan. Başkasının hakkı bizde kalmasın Ferit. Bu hayatta tek istediğim şey bu.
Ben seni anlıyorum. Ama senin gibi düşünmüyorum. Üniversitede bir hocam vardı, derdi ki, haksızlık karşısında susan sadece cesaretini değil, şerefini de kaybeder.
Doğru. Hapisten çıktım diye kimse bana iş vermedi. Yüzüme bile bakmadılar. Ama hak yerini buluyor Ferit. Bak, annem benim hapiste yatmama göz yumuyordu. Geldi beni yangından kurtardı. Bir de sonra gelip benden özür diledi.
Diledi de ne oldu? Hani mutlu mesut oluyorduk? Hani her şey düzeliyordu? Bak kandırmış bizi.
Ferit, bak bize iyi gelecek şey bu. Bebeğimiz. Bir yavrunun anne ihtiyacı olduğu kadar babaya da ihtiyacı var. Benim de sana ihtiyacım var Ferit. Öfkeyle ani hareket etme artık, olur mu? Artık sadece huzur istiyorum ben. Seni istiyorum.
Bak kardeşim, avukatı dışında şu aşamada görüşme olmaz. Anneniz gözaltında. Yasak ya yasak. Niye inat ediyorsunuz anlamıyorum ki.
O zaman beni de tutukla. Heh? Gözaltına al beni de hadi.
Ya sabır, ya sabır. Hadi kardeşim hadi. Bak işimiz gücümüz var.
Tamam tamam dokunma. Ha alo. Bak şimdi beni dinle. Biz tek avukatla yetinmeyelim. Koskoca Azade Sancakzade. Sen şimdi birkaç tane güvendiğin adamı da yanına al. Tamam hadi işine bak. Hadi.
Sinan abi, geçmiş olsun.
Ne işin var lan senin burada? Oğlum bak onlar mı yolladı seni?
Yok abi, beni kimse yollamadı ya, ben kendim geldim. Benim bir polis arkadaş var da o söyledi Azade Hanım'ın burada olduğunu. Ben de öyle bir faydam olur mu diye bir geleyim dedim.
Ha.
Diğerleri nerede? Sen niye yalnızsın?
Ne yapacaksın diğerlerine? Ya sinirim bozuk. Boş ver sorma diğerlerini.
Tamam abi, tamam sormam ya. Var mı bir gelişme, bir şey söylediler mi? Benim polis arkadaşı arayayım mı?
Kalp Yarası ATV'de.